Arkadaşlar, Furkan oyuncaklarını dizmiş böyle.
Aa.
Aa, uçağın kanadı kopmuş.
Evet hastı.
Evet, aferin sana. Oyna böyle güzel güzel.
Anne. Anne
Takalım mı uçağı?
Hı hı.
Ver bakayım.
Anne dönüştü.
Orası da çıkmış. Ben bunun parçalarını şurada görmüştüm. Şunun üstündeydi galiba. Bir bul bakayım. O arada ben de şunu yapmaya çalışayım. Mı?
Hı hı.
Bakayım, göster bakayım. Diğer parçaları uçağın arkadaşlar, bakın.
Hı hı.
Şimdi bunları takmaya çalışacak Furkan. O nereye takılıyormuş?
Anne.
Ha evet, o oraya takılıyordu.
Evet.
Aferin sana, taktın. Oraya da bir şey lazım. Oraya da.
Aa.
O da oraya takılıyor, evet.
Hı hı, ne?
Şimdi Furkişi onu taksın bakalım. Arabalara bakın, sıra sıra dizmiş. <laughs> Hadi bakalım, takabilecek misin?
Anne ne? Anne anne.
O uçağın tekerleri.
Anne, ne da?
Evet. O da arabanın tekerleri.
Hı hı.
Değil mi? Takamadın mı şunu?
Hı hı.
Şunu ben takayım. Taktım arkadaşlar.
Meme.
Ay, araba ezmiş mi onu?
Hı hı,
Bu ne? Örümcek mi?
Hı hı.
Bir göster bakayım arkadaşlara. Öyle örümcek ağı atıyor değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Dostlar dedi. Meri, meri.
Evet. Bir bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Ne dedi?
Bak bunun altı vardı böyle. Bu ayakta duruyordu. Altı bak şurada. Bak bak aha. Heh, onu tak bakayım.
Anne.
Takamadın mı?
Hı hı.
Ben mi takayım?
No, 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 no.
No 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 no. Araba.
Anne.
Araba çarpmasın. Yazık yazık. Dur bakayım. Şunu bir takayım ver. Takayım da böyle kendisi ayakta dursun. Ver bakayım. Şimdi bunu takalım arkadaşlar.
Öyle.
Taktım arkadaşlar, bakın.
Bu
Bu örümceğe de benziyor. Bu ne acaba ya? Bunun ne olduğunu anlayan var mı? Lütfen yorumlara yazın.
Anne.
Ben ne olduğunu bilmiyorum onun. Sen biliyor musun Furkiş, ne o?
Ağzı çalıştı.
Geri çıkardın bak, ben takıyorum sen çıkarıyorsun sürekli. <laughs> Hadi bakalım.
Üç tane.
Uçak gel. Uçakla araba aynı yere mi park etti?
Hı hı.
Hepsini park ettirmiş arkadaşlar bakın. Bakalım başka ne çıkacak.
Emi.
Aa, o burada kalmış.
Dede.
Evet, akülü arabasını dedesine götürmüştük ama bu burada kalmış. Unutmuşuz bunu burada, değil mi?
Hı hı.
Olsun, tamam kalsın. Koy onu bakalım.
Anne dede daha nerede?
Onu başka zaman dedeye gittiğimiz zaman götürürüz, tamam mı?
Müftü.
Evet aşkım.
Müftü mü?
Araba. Arabaya M diyor arkadaşlar.
Mi.
<laughs> Konuş artık ya. Konuşamadın bir türlü.
Mi
Şuna bakın. Tosbağa arabasına bakın. Nasıl tatlı. Üstü de silinmiş. Şurada da asker arabası var. Değil mi? Furkan'a bir araba daha almıştık ama Furkiş onu kaybetti. Bulamıyoruz. Evdeydi ama yok şimdi. Her yere baktık bulamadık. Nerede acaba, değil mi Furkiş? Acaba nereye gitti? Niye kaybettin oyuncağını ya?
Anne ne mi? Aksene.
<laughs> Yok, güzel o güzel.
Mi mi.
Hadi oyna bakayım arabalarınla.
Mi.
Arkadaşlar Furkan'a abone olmayı unutmayın. Abone olun, desteklerinizi bekliyoruz.
Hifta hifta.
Evet, Furkan'a desteklerinizi bekliyoruz. Abone olun lütfen.
Anne ne
Hı.
ne
O da ondan geç. Aa, üst üste koydu. <laughs>
ne da.
Sanki şey gibi, çekici gibi. <laughs> Bir arabayı çekiyor gibi. Aa, o da çekici bak. Öyle çekiyor.
Hı hı. Ne?
Na. <laughs> Askeri araba geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Aa, kaza yapmış. Kaza yapmış. Arabalar. Aa, bu tosbağa araba, şuradan da uçak geliyor. Uçak geliyor. Huu, uçak hepsini devirdi geçti uçak. <laughs> Uçak hepsini yıktı geçti arabaların, değil mi Furkiş?
Hı hı.
<laughs>
Da.
Ne güzel diziyor. Aferin oğluma. Oğluşuma aferin.
Uçağın da çok güzelmiş.
Anastasiade.
Uçağın içinde pilot var. Bakın pilot uçağı sürüyor. Şuradan da gösterelim. Evet.